When we left, when we left uh, Naples, uh, I didn't know that they were tracking the, the flight.
Başlangıçta Napoli'den ayrıldığımızda uçağın takip edildiğini bilmiyordum.
Ne?
What? Yeah, they were tracking the flight.
Evet, uçuş takip ediliyordu.
Bu biraz aşırı değil mi?
<laughs> Yes, I didn't know they were tracking the flight because this is like a, a whole new thing for me.
Evet, uçuşun takip edildiğini bilmiyordum çünkü bu benim için tamamen yeni bir deneyimdi.
I, I, I didn't know that there were a lot of them at the airport at three, three in the morning, you know, expecting, expecting me, expecting my, my family and the people that, that from Ghana that, that, that are bringing me to, to Istanbul.
Yani sabah saat üçte havalimanında bu kadar kişinin olduğunu bilmiyordum. Sabah üçte düşünün, beni, ailemi ve beni İstanbul'a getiren, yani Galatasaray yetkililerini beklediklerini bilmiyordum.
For me, it's, I, I have to be honest, it, I was, I was overwhelmed.
Dürüst olmak gerekirse çok etkilendim.
It was like a, it was like a movie for me, you know, the, and they went, went with me to, to my hotel.
Kesinlikle. Benim için adeta bir film sahnesi gibiydi ve otelime kadar bana eşlik ettiler.
They were still down. I was
Hala
Seni
downstairs.
aşağıdaydılar.
havalimanından otele kadar takip mi ettiler?
Evet, otelime kadar geldiler.
Yeah, they went to my hotel. I was down, <laughs> I was downstairs for some, for some
Birkaç saat boyunca aşağıda
Onlar da
hours.
kaldım.
otelde oda tutup kaldılar mı yoksa?
Some of them were, were staying in the same hotel with me because I used to see them a lot when I go to training
Evet, evet, bazıları benimle aynı otelde kalıyordu. Çünkü antrenmana giderken onları sık
Yok
and when I
sık
artık.
yeah, when I come back.
görüyordum.
And for me, it was, it was a whole new, uh, whole new, like a whole new beginning for me, you know.
Döndüğümde de görüyordum ve bu tamamen yeni bir başlangıç gibiydi. Yani anlıyorsun değil mi?
And it was like, I told myself, listen, I don't know where you're coming from, but you need to adapt quickly.
Ve kendime dedim ki dinle. Nereden geldiğini bilmiyorum ama hızlı adapte olman gerekiyor.
Yeah. So it was, you know, since when I get into the dressing room, the way the players received me, I, I was like, yeah, I think, uh, I'm more, I'm more, I'm more at home than, than, than anywhere else.
Yani soyunma odasına girdiğim andan itibaren oyuncuların beni karşılama şekliyle şunu düşündüm. Sanırım burası bana her yerden çok daha evim gibi hissettiriyor.
So for me, it was, it was beautiful to, to accept, accept this, this project.
Bu yüzden Galatasaray'ın bu projesini kabul etmek benim için çok güzeldi.
Daha önce hiç böyle bir şey yaşamış mıydın?
I